Üçüncü Selim ıslahatları başarısız mı diye soruluyor. Aslında Üçüncü Selim daha şehzadeyken Avrupa krallarıyla mektuplaşacak kadar rahat bir şehzadelik geçiriyor. Başa geçer geçmez de biraz da Avrupa'yı takip ettiği için oranın etkisiyle ciddi ıslahatlara girişiyor. Fakat temel sorun şu, çok fazla şeyi bir anda yapmaya çalışıyor ama hiçbir işi de tam böyle sonuna götüremiyor. Zaten o iki konuda çok eleştirilir. Bir, sebatkar değil. Yani bir işi sonuna kadar götürmüyor. İki, çok yumuşak huylu biri. Yani o kadar insanlarla serbest konuşuyor ki. Yani insanlar bir zaman sonra ona olan saygıyı da kaybediyorlar. Yani padişah mı gelmiş, bizim Ahmet mi gelmiş, çok sıradanlaşıyor. Aslında 3. Selim de bu işin farkında, bir vesileyle şöyle diyor. Galiba benim şu yumuşak karakterim benim sonum olacak. Ama başarısız diyemem. En azından Nizam-ı Cedid ordularının Napolyon'u yendiğini biliyoruz.